Habersiz T V izleyicileri, bugün size İhlas Temizlik Robotu'nu, diğer adıyla Aura Cleanmax temizlik robotunu tanıtacağım. Temizlik robotumuz kendi evimde kullandığım temizlik robotu. Tam iki bin üç yılından bu yana kullanıyoruz biz bu temizlik robotunu. Bayağı sağlam ve dayanıklı çıktı. E, temizlik robotumuzun burada e, kullanmış olduğumuz bir başlığı var. Bu başlığın bir özelliği, e, alt kısımda gördüğünüz gibi e, makineyi çalıştırdığımızda e, dönerek halılarımızın içerisinde bulunan bütün e, pislikleri bu şekilde fırçasıyla e, içerisine çekmektedir. E, birazdan çalıştırdığımızda da göreceksiniz. Şu şekilde çalıştırıyoruz. Evet. Burada da gördüğünüz gibi çalıştırdıkça bu şekil dönüyor. Ee, tabii aynı zamanda e, ev temizliği yanında e, halı yıkama, koltuk yıkama özelliğimiz de var. Bununla ilgili tabii aparatlarımız da mevcut. Ee, şu şekilde sulu sistem alt kısımda burada gördüğünüz gibi e, bütün e, toz, kir, ne kadar pislik varsa hepsini suya hapsediyor. Suya hapsettiği için de e, filtreden gelen e, havayı kesinlikle dışarıya toz olarak vermiyor. İçerisine e, bir damla kendi özel parfüm var. Onu damlattığımız zaman çok e, temiz, ferah bir koku yayıyor aynı zamanda temizliğimizi yaparken. Burada şunu göstermek istiyorum. Şurada bir düğmemiz var. Bu düğmeye bastığımız zaman e, oradaki döner başlığı çalıştırmış oluyoruz başlıktaki. Tabii bizim e, aynı zamanda e, normal e, başlığımız da mevcut. E, hem koltuk hem e, perde başlıkları mevcut. Sert zemin, ahşap parke başlıklarımız da mevcut. E, bu şekilde yedek parçalarımız da mevcut. Evet. Temizliğimizi şu şekilde yapıyoruz. Buradaki düğmeye bastığımız zaman evet, aynı anda zaten kolaylıkla o merdane kısım döndüğünden dolayı İleri geri rahat bir şekilde hareket ediyor başlığımız. Buradaki ışığı yanıyor. Kapattığımız zaman buradaki düğmeden çalışıyor, ışık yanıyor. Kapatınca ışık sönüyor ve sadece normal çekim yapıyor. Döverek temizlemeyi şu an yapmıyorum ama düğmeye bastığım zaman ışığımız yandı, döverek temizliği de yapmış oluyoruz. Bu şekilde. Evet, buradaki düğmesini de kapatıyoruz. Şuradaki diğer düğmemiz var. Buradaki düğme de e, gördüğünüz gibi halı yıkama, koltuk yıkama düğmesi. Onunla ilgili de e, ayrı aparatlarımız var. Onları yerleştiriyoruz. E, deterjanlı su yerleştiriyoruz. Halımızın üzerine ya da işte koltuğumuzu neyi yıkayacaksak onun üzerine deterjanlı suyu püskürtüyor ve aynı zamanda döverek, yıkayarak bir taraftan e, içerisine e, çekim yapıyor. Diğer taraftan da e, halının üzerine deterjanlı suyu püskürtüyor. Bu şekilde temizliğimizi yapıyoruz. Evet. İhlas temizlik robotumuzla bu şekilde tanıtımını bitirmiş olduk.